Organik Zeka kanalından herkese tekrar merhaba. Bugün oldukça ilginç bir konu anlatacağız. Atalardan gelen karmalar ve bu karmaları temizlemek için bir meditasyon. Öncelikle atalardan gelen karmalarımız olup olmadığını nasıl anlayacağımızı anlatmak istiyorum. Daha sonra ise bunun için bir meditasyon yapacağız. Öyleyse başlayalım. Atalardan gelen karmalar nedir? Basitçe anlatmak gerekirse bu karmalar, sizden önce yaşamış olan aile üyelerinizin yaşamları boyunca başarısız olduğu tüm derslerin toplamıdır. Çok iyi başa çıkamadıkları belirli deneyimler, yaptıkları yanlış veya kötü şeyler, hatta suçluluk veya asla bırakamayacakları korkular olabilir. Bu karma, nesiller sonra bile ailelerinin diğer üyelerini olumsuz etkileyebilir. Hayatınızda kendini tekrar eden ve hiçbir anlam ifade etmeyen sorunlar veya kalıplar olduğunu görebilirsiniz. Kendi atasal karmanız üzerinde çalışmanız sadece kendi kişisel çıkarınız için değil, aynı zamanda insanlığın daha yüksek bir bilinç düzeyine yükselmesine yardımcı olmak için oldukça önemlidir. 1. Hayatta tekrarlanan, olumsuz veya zor kalıplarla sıklıkla karşılaşıyorsunuz. Örneğin tekrarlayan ilişki kalıpları, bağımlılık ya da para sıkıntıları gibi benzer sorunlarla her zaman mücadele ettiğinizi fark edersiniz. Muhtemelen geçmiş bir yaşamdan düzeltmeniz gereken karmik borcunuz olabilir ve bir borcu geri ödemeniz bekleniyor. 2. Hayatınızda karmik bir ilişkiniz var. Karmik bir ilişki çoğu zaman ruhu doyuran ve tarif edilemez derecede güçlü hissettiren, ancak aynı zamanda çoğu zaman zehirli ve duygusal olarak tüketen bir ilişkidir. Bunun nedeni o kişiye bir şekilde borçlu olmanız veya büyük olasılıkla ilişkinin neden yürümediğine dair bir ders almanız gerektiğidir. 3. Numeroloji çizelgenizde karmik borç numaralarınız var. Karmik borcunuz olup olmadığını anlamanın en somut yolu hesaplamalar yapmaktır. Bu konuyla ilgili bir video paylaşmamızı istiyorsanız lütfen bunu yorum olarak yazın. Şimdi atalardan gelen karmaları temizlemek için yapacağımız meditasyona geçelim. Lütfen bu meditasyon için sessiz ve rahatsız edilmeyeceğiniz bir yere oturun. Daha sonra ayaklarınızdaki köklerin toprağa indiğini hayal edin. Derin bir nefes alın ve nefes verirken omuzlarınızı gevşetin. Omurganızı nazikçe uzatın ve ilahi benliğinizle bağlantı kurmaya başladığınızı düşünün. Siz şu anda atalardan kalma karmayı çözüp kendi soyunuza fayda sağlama niyeti oluşturuyorsunuz.
Nefes alın ve artık işinize yaramayan bu kalıplardan kurtulduğunuzu düşünerek nefes verin. Günlük hayattaki dertlerden uzaklaşın ve kendinize odaklanın. Zihniniz sakinleşiyor ve rahatlamaya başlıyorsunuz. Bir gevşeme dalgası hissedin. Başınızın üstünden başlayıp vücudunuzdaki her kası gevşetin. Rahatlamanıza ve huzuru bulmanıza izin verin. Şimdi derin bir nefes alın. Derin bir şekilde nefes verirken size artık hizmet etmeyen her şeyden teker teker kurtulun. Nefes verirken titreşiminizin yükseldiğini hissedin. Saf ve sınırsız potansiyelin zihninize açılmasına izin verin. Hayatınızda devam eden karmik bir kalıbı düşünün ve bunu tanımlayın. Bu olumsuz kalıp sürekli tekrarlanıyor olabilir. Bu karmik kalıptan kurtulmak istediğinizi biliyorum. Artık hayatınızda olmasını istemediğiniz talihsiz veya olumsuz şeye odaklanın. Birazdan 10'dan 1'e kadar sayacağım ve kendinizi ya bu yaşamda ya da bu döngünün başladığı başka bir yaşamda bir anıda bulacaksınız. Bu imge yaşadıklarınızın tam tersi olabilir. Bu karma sizi veya çevrenizdeki insanları zor duruma sokuyor olabilir. Biliyorum, bununla yüzleşmek zor olabilir. Kimseyi suçlamadan sadece bu deneyimin başlangıcını gösteren bir an bulmanızı istiyorum.
Saymaya başladığımda seçmeyin, karar vermeye çalışmayın ya da herhangi bir şey yapmayın. Sadece aklınıza gelmesine izin verin. 10, 9, karmanın kaynağını arıyoruz. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sahnenin netleşmesi için bir dakikanızı ayırın ve etrafınızdakileri fark edin. Bu sahneyi biraz yaşamaya çalışın ki koşulları daha rahat anlayabilirsiniz. Şimdi karma temizlemenin bir sonraki aşaması bu durumun getirdiği dersleri öğrenmek. Bu soruları yanıtlamak için elinizden gelenin en iyisini yapın ve bu sahneyi zihninizde görmeye devam edin. Kendinize sorun. Başkasının bana söylediği ya da yaptığı bu şey beni nasıl hissettiriyor? Şimdi davranışlarım veya eylemlerim hakkında nasıl hissediyorum sorusunu kendinize yöneltin. Ve sonra bu davranış çevremdekileri nasıl etkiledi sorusunu cevaplamaya çalışın. Soracağımız son soru, bu olaydan çıkardığım en önemli ders veya dersler neydi? Bu olay beni nasıl değiştirdi diye sorun. Bu sorular iyileşmek için size muhteşem bir bakış açısı kazandıracak.
Şimdi son adım affetmek. Anlamak, affetmeye yardımcı olur. Bu anıdaki kişileri düşünüp seni affediyorum ya da özür dilerim diyebilirsiniz. Ve şimdi de o andaki geçmiş kendinize seni affediyorum ya da seni seviyorum diyebilirsiniz. Bu karmanın artık hayatınızdan çıkıp gittiğini hissedin. Pozitif bir enerji şu an tüm benliğinizden akıyor. Şimdi birden 10'a kadar sayacağım. Bu hatıraların kaybolmasına yardımcı olacağım. 1, 2, 3. Hepsi yok oluyor. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kendinizle gurur duyarak gözlerinizi açabilirsiniz. Teşekkürler ve sevgilerle.